Gel buraya.
Ya bıraksana kolumu be!
Buraya gel.
Acıttın!
Bana bak. Akıllı durursan sana bir şey olmaz. Bizim işimiz seninle değil, babanla.
Ya ne bırak?
Anladın mı?
Ya bırak!
Yürü lan yürü. Tepelenip durma. Aç şu kapıyı. Git içeri. Sesin çıkarsa gebertirim seni.
Baba. Kurtar beni. Aha buldum sonunda. Şşt. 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 Memo? Senin ne işin var burada? Sizi takip ettim. İçerideler, dikkatli ol. Merak etme, seni kurtaracağım. Teşekkür ederim. Abi! Abi! Telefonunu alabilir miyim? Çok acil.
Ne oldu evladım?
Hayat meselesi abi. Polis aramam lazım lütfen.
Tamam tamam. Al bakayım.
Alo?
Alo.
Alo. Can Alkanları kaçırdılar. Çabuk gelmeniz lazım.
Dur bakalım, sakin ol.
Ya sakin olamam, şu an ellerinde diyorum. Çabuk gelin.
O kaçıranlar yakalandı. Senin haberin yok. Can Alkanlar da ailesine teslim edildi.
Ya o kaçırılan bendim ya, Can değil. Şimdi başka adamlar kaçırıldı.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun ufaklık?
Ya hayır, durum çok ciddi. Lütfen gelin. Şarj bitti ya. Of. Tamam amca. İş başa düştü Memo.
Efendim patron. Tamam patron. Sıkıntı yok. Çocuk bizde.
Tamam patron.
Ne diyor?
Benden haber bekleyin diyor.
Çok para kaldıracağız bu işten ha.
Çok.
Alo? Her şey tamam mı?
Çocuk elimizde.
Harika haber. Aman çok dikkatli olun.
Bu bizim işimiz, sen merak etme. Biraz bekleyip sonra çocuğun babasını arayacağız. Biraz meraklansın bakalım.
Tamam. Polisi karıştırmasınlar yalnız, çok korkutun gözlerini.
Bana işimi öğretme.
Giuliano'dan topuk pası. Ayew. Ayew ceza alanında sıyrılamadı.
Hadi lan.
Fernandez ayak koydu.
Hadi oğlum.
Grimaldo uzaklaştırdı.
Allah sizi kahretsin be.
Marquinhos faul.
Bu maça da üst oynadık. Bir gol yaptık iyi mi? Tüküreyim böyle şansın içine ya.
E ben sana alt oyna dedim. E dinlemiyorsun ki beni.
Neyse. Ben odun almaya gidiyorum. Sen de çocuğu kontrol et.
Tamam. Nedir?
Çocuk.
Ne çocuğu be? Çocuk içeride.
Lan oğlum az önce gördüm buradaydı.
Abi yanından geliyorum çocuğun içeride. Gel. Allah Allah.
Allah Allah.
E al işte. Bana bak. Akşamdan kalma falan mısın sen ya?
Ya yok oğlum ne alakası var ya?
Abi yürü ya yürü. Yürü.
Memo. Memo! İş başa düştü Memo. Çalıştır saksıyı.
Sibel Hanım,
Çekil. Fazla kalmayacağım. Eşyalarımı almaya geldim.
eşyalarını mı?
Onur gelmedi mi?
Yok. Beyefendi bu saatte gelmez.
Hı. Mümtaz Bey?
Dışarıdalar. Sorgu memuru gibi.
Can? O gelmedi mi daha?
Yok Sibel Hanım. Etüdü var bugün, okuldalar.
Hı hı, tabii. İyi. Sen git. Geçen günden kalma birkaç eşyam var yukarıda. Parfümüm, nemlendiricim falan. Onları getir. Ben burada bekliyorum.
Tabii efendim. Memnuniyetle.
Daha aramamışlar belli.
Niye gelmiş bu sıra Çiyan yine?
Ay bumerang gibi kadın. Atıyorsun geri geliyor.
Neyi kaldıysa peşine düşmüş yüzsüz.
Ben bir Altan'a bakıp geliyorum.
Koş koş, geç kaldım. Tövbe tövbe.
Bir golf arabası olmasa da idare eder. Can orada mısın? Memo iyi misin? Birazdan dikkat et. Bu pencereyi sökeceğim. Nasıl sökeceksin demiri? Benim adım Memo. Tabii sen daha beni tanımıyorsun. Tanıyınca anlarsın.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Allah sizin belanızı versin be. Bu forvetle bu sözün bitmez. Kümeye düşmezsek iyi.
Ne oluyor lan?
Bu sefer ben de duydum.
Ne oluyor lan? Lan gel arabaya çabuk. Dur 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 dur. Oğlum benzine su katmış lan bu çocuk. Yürü gidelim. Polis haber vermiştir bu. Koş koş koş.